Tavuk çorbası yapıyoruz. Bunun için bir paket incik tavuğumuzu aldık, yıkadık. Tenceremizin içerisine koyuyoruz düdüklümüze. Tavuklarımızın üzerine geçecek kadar suyumuzu koyduk. Düdüklümüzü kapatacağız. Kapattık. Tavuk ayarına getirdik. Orta ateşte yirmi dakika pişireceğiz. Tavuklarımızı haşladık. Haşladıktan sonra kenara alıyoruz etlerimizi. Güzelce tiftik tavuk etlerimizi. İncik kullanmıştık. Çünkü incik yağlı ve daha lezzetli olduğu için ben incik kullanıyorum. Aslında hanımlarımız genelde çorbaları tavuk göğsüyle yaparlar. Eti daha çok olduğu için ve daha ucuz olduğu için. Ama ben incik tercih ediyorum. Daha yağlı ve daha lezzetli olduğundan dolayı siz göğüste kullanabilirsiniz. Tavuk suyumuzu tenceremize aldık. Onun için şimdi dört yemek kaşığı una ihtiyacımız var. Soğuk suyla unumuzu eritiyoruz. Unumuz eridikten sonra topaklanmaması için süzgeçten geçirerek tenceremizin içerisine bırakacağız. dört yemek kaşığı unumuzu çorbamıza ilave ettik. Güzelce karıştırıyoruz. Çorbamızın altını yakıyoruz. Ara ara karıştırıyoruz ki unlarımız hamur haline gelmesin. Çorbamızın içerisine bir kaşık margarin. Çorbamızı karıştırmaya devam ederken tuzunu da veriyoruz. Tuz miktarını kendi damak tadınıza göre ayarlayabilirsiniz. Ben çorbama üç çay kaşığı tuz kattım. Siz çorbanızın miktarına göre ayarlayabilirsiniz. Üzerinde biriken beyaz köpükleri kaşık yardımıyla alıyoruz. Çorbamız birkaç taşım kaynayacak. Çorbamızı gördüğünüz gibi koyu boza kıvamına gelinceye kadar kaynattık. Şimdi çorbamızı terbiye yapacağız. Onun için iki adet yumurtaya ihtiyacımız var. Yumurtaların sadece sarısını kullanıyoruz. Üzerine yarım limon sıkıp suyunu ilave edeceğim. Yumurtamızın içerisine katıyoruz. Şimdi kaynayan çorbamızın suyundan içerisine yavaş yavaş yumurtalarımızı kestirmeden çırpmaya devam ediyoruz.
Yapmış olduğumuz yumurta terbiyesini çorbamızın içerisine bırakacağız. Tavuk etlerimizi ilave ediyoruz. Çorbamız oldu. Servis yapabiliriz. Üzerine arzu ederseniz kırmızı pul biber kullanabilirsiniz ya da karabiber kullanabilirsiniz. Arzunuza göre. Afiyet olsun.